Başlıyoruz. altmış ikiye böldüğümüz zaman otuz.
Ne yapıyorsun oğlum?
Küpemle en iyi pozu yakalamaya çalışıyorum.
on beşi üçe böldüğümüzde beş. beşi üçe bölemiyoruz.
Oğlum dersteyiz, çıkarsana küpeyi. Hoca yakalayacak şimdi.
Ya yerim lan hocayı. Al şunu. Kardeşinin küpesiyle fotoğrafını çek. Avatarım şenlensin.
beşi böldüğümüzde bir.
Az gel, küpe görünmüyor.
Beni de alıyor musun beni de? Girme lan kadrajı sır.
Az sol yap da şöyle güneş vurunca parlasın küpen biraz.
Çektin mi lan?
Yo vallahi billahi ben çekmedim.
Bak bakalım olmuş mu Zekai?
Hocam vallahi kusura bakmayın, dalmışız biz.
Küpe mi takıyorsun okulda sen? Okulda küpe takmak yasak. Çıkar ver çabuk.
Hocam ben bunları padişahlar takıyor diye takıyorum.
Ay çıkar ver Zekai.
Hocam bari çektiğiniz fotoğrafı atsaydınız.
Otur Zekai, otur.
Oğlum ne yapacağım ben çıkışa kadar küpesiz? Kendimi çok çıplak hissediyorum lan.
Ben sana dedim değil mi?